Bazı insanlar bazı konularda çok gereksiz bir şekilde hırs yapıyor. Abi para hırsını anlarım. Dünyevi başarılara dair hırsları anlarım. Ama sabahın köründe durakta otobüse ilk binen olma hususundaki o olağan dışı hırsı bir türlü anlayamıyorum. Ya tüm iyi niyetimle güne sakince başlayayım diyorum. Herif bir durağa geliyor, benim bütün dengemi alt üst ediyor ya. Bu adamın olayı şu abi. Genelde durağa benden sonra gelir. Sürekli hareket halinde böyle kıpır kıpır bir oraya bir buraya gider durur. Otobüs gelir gelmez öyle bir arzuyla atağa geçer ki hep ilk binen o olur. Arkadaş sabah sabah bu ne enerji, bu ne motivasyon? Ne olacak yani ilk sen binince? Ödül mü verecekler? Bu ne menen bir hırs ya? İlk başlarda bu olayı fazla önemsemiyordum. Ama sürekli olarak en son gelip en önce binen olması adaletsizce gelmeye başladı zamanla. Ya ne demek yani? Herif herkesi ite ite öne geçip hemen aradan biniveriyor. Ya bir ara adamın gözlerine denk geldim. Sinirden kıpkırmızı, sanki biz ona ait olan bir şeyi almışız da o da zorla taarruza kalkarak bizden kendi hakkını söke söke almaya çalışıyor gibi bir hınç vardı yani o gözlerde. Abi sonuçta ne oluyor? Ben de durduk yere gaza geliyorum. Durakta sürekli teyakkuz halindeyim. Herif ne zaman gelecek, ne zaman binecek diye durduk yere gereksiz bir hususta hırs yapıyorum abi. Ya genelde kazanan o oluyor ve ben de güne yenilgiyle başlamanın kızgınlığı ve gerginliği sebebiyle uzun süre gün içinde kendimi toparlayamıyorum. Yani basit bir şehir içi ulaşım meselesi adeta bir güç savaşına dönünce insan yıpranıyor tabii. Hayatın kendine has onca derdi varken abi niye bir de bu meseleyi kafama takmak zorunda kalıyorum ki ben? Ya bir sakin olun ya, bir relax olun ya. Bırakın artık şu manasız şeyleri.